Herkese merhaba. Anthony Pompliano'nun Bitcoin şirketi Procap'tan dev alım. üç yüz seksen beş milyon dolarlık B T C satın alındı. Kripto dünyasının tanınmış figürlerinden Anthony Pompliano'nun kurduğu yeni nesil Bitcoin hazine şirketi Procap, piyasaya etkileyici bir giriş yaptı. Şirket, ilk büyük hamlesini salı günü yaptığı duyuruyla açıkladı. üç bin yedi yüz yirmi dört adet Bitcoin, zaman ağırlıklı ortalama fiyat, T W A P, bazında coin başına yüz üç bin yedi yüz seksen beş dolardan satın alındı. Bu alımın toplam maliyeti yaklaşık üç yüz seksen beş milyon dolar. Satın alınan bu B T C'ler, artık Procap'ın bilançosunda resmi olarak yer alıyor. Şirket, bu stratejiyle hisse senedi üzerinden işlem gören ancak B T C'ye doğrudan yatırım yapmak istemeyen yatırımcılara dolaylı ama kaldıraçlı bir Bitcoin maruziyeti sunmayı amaçlıyor. Procap'ın hedefi, bir milyar dolarlık B T C rezervi. Procap, uzun vadeli stratejisinin bir parçası olarak bilançosuna toplamda bir milyar dolar değerinde Bitcoin eklemeyi planlıyor. Bu plan, MicroStrategy'nin kurucusu Michael Saylor'un izinden giden, yani dijital varlıkları doğrudan bilançoya ekleyip, hisse senedi ve borç araçlarıyla finanse eden yeni nesil Bitcoin hazine şirketi modelinin en yeni örneği olarak öne çıkıyor. Halka arz süreci ve finansman detayları. Pazartesi günü yapılan bir diğer önemli açıklamada Procap, Columbus Circle Capital Corp'u, sembol, santim, ile birleşerek Procap Financial, Incorporated adı altında halka açılmayı planladığını duyurdu. Bu birleşme, Procap'ı doğrudan hisse senedi piyasasında işlem gören bir B T C holding şirketine dönüştürecek. Procap, halka açılmadan önce toplamda yedi yüz elli bir virgül beş milyon dolar fon topladı. beş yüz on altı virgül beş milyon dolar hisse senedi arzı yoluyla. iki yüz otuz beş milyon dolar ise dönüştürülebilir tahviller aracılığıyla. Bu rakamlar, bugüne kadar bir Bitcoin hazine şirketinin ilk finansman turunda topladığı en büyük tutar olarak tarihe geçti. B T C maruziyeti, hisse yatırımcılarına anında erişim. Şirket tarafından yapılan açıklamada, toplanan fonların hemen Bitcoin alımında kullanıldığı ve bu sayede yatırımcılara hisse senedi aracılığıyla doğrudan Bitcoin fiyat hareketlerine maruz kalma imkanı sunulduğu belirtildi. Şirket, yatırımcıların zaman kaybetmeden Bitcoin maruziyeti elde etmesi için fonları hızlıca B T C alımına yönlendirdi. Bu model, yatırımcıların hem hisse senedi potansiyelinden faydalanmasını hem de Bitcoin'in fiyat hareketlerinden dolaylı yoldan kazanç sağlamasını mümkün kılıyor. Procap'ın stratejik konumu. Kurucu Anthony Pompliano, e-kripto topluluğunda güvenilir bir ses ve Bitcoin maksimalistlerinden biri. Hedef: bir milyar dolarlık B T C birikimi. Yatırımcıya sunduğu şey: Bitcoin'e dolaylı ve kaldıraçlı erişim. İlham kaynağı, Michael Saylor'un MicroStrategy modeli. İş stratejisi: B T C biriktirme, hisse ve borç yoluyla fon toplama, potansiyel olarak çeşitli kar üretme yöntemleri. Sonuç, geleneksel finans ile kriptonun buluştuğu yeni model. Procap'ın bu agresif ve net stratejisi, Bitcoin'i kurumsal bilançolara entegre etme fikrinin artık yalnızca MicroStrategy gibi öncülerle sınırlı olmadığını gösteriyor. Bu gelişme, kripto ile geleneksel finansın birleştiği yeni nesil yatırım modellerinin güç kazandığını ve B T C'nin geleneksel piyasalarda yerini sağlamlaştırdığını kanıtlıyor. Önümüzdeki dönemde, Procap'ın benzeri şirketlerin çoğalmasıyla birlikte hem Bitcoin'e olan kurumsal talebin hem de halka açık şirketler üzerinden kripto maruziyeti arayan yatırımcıların sayısının artması bekleniyor.